İl Özel İdare kimliğiyle tarımsal kalkınmayı desteklemek ve köylümüzün emeğine suyun gücünü katmak için çalışıyoruz.
Çamoluk Kutluca Köyü Muhtarı Mehmet Ali Tepetan. Geçtiğimiz yıl 800 metre Ahmet Dede mevkiinden sulama kanalını yaptırdık. Tekrar bu yılda 600 metre yapıldı. Şu anda bitme aşamasında. Arkadaşlar çalışıyor. 1400 metre kanalımız yapıldı. Gölette birikiyor. Göletten de tüm vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Devletimize, milletvekillerime, il özel idare sekreterime, daire amirlerine hepsine çok çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Hepsinden Allah razı olsun.